Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Bu video öyle bir video ki bu aklınızdaki, kalbinizdeki, hayatınızdaki kişi ile aranıza giren üçüncü kişilerle arası nasıl? Bitecek mi? Size bir geri dönüş olacak mı? Ya da bir ilişkiniz var. Bu ilişki toparlanacak mı? Yani sizin ilişkinizi bitirttiren, işte sorunlar yaratan ailesi olabilir, çevresi olabilir, sevgilisi olabilir, eski eşi bile olabilir. Yani aranızdaki sorun, problem üçüncü kişilerse bu kişilerle ilk önce arası nasıl? Bir bitiş var mı? Ve size tam manasıyla bir dönüşü sağlayacak mı? Ve ne zaman sağlayacak? Haydi gelin bakalım. Hadi bakalım canlarım. Şöyle destelerinizi seçin. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Desteni seç. Birinci deste, ikinci deste, üçüncü deste. Şimdi ilk önce yapman gereken, abone değilsen abone ol. Tamam mı? Beğenmeyi ya da yorum yapmayı unutma. Çünkü benimle aynı frekansta olmak istiyorsan ne yapman lazım? Etkileşim içerisinde olman gerekiyor. Bunun için de ya abone olman, ya beğenmen ya da yorum atman yeterli olacak. Ya da sonuna kadar izle. Simurg biz dışarıdan izliyoruz, ne beğeniyoruz, neyi abone oluyoruz diyorsan, öyle izliyorum diyorsan sonuna kadar da izlemeyi koyuyorum. Haydi bakalım. Bütün desteleri <laughs> iste. Uyanı al, uyumayanı evrene de yolla. Şimdi zamansız zamana bakıyoruz arkadaşlar. Hazır çektiğim zaman Merkür Retroları zamanları, yani dönüş zamanlarıdır. Şöyle bir odaklan. İkinizin ismini söyleyip diyeceksin ki atıyorum Ali ile Ayşe'nin arasındaki üçüncü kişiler çıkacak mı diyeceksin ve desteni seçeceksin. Hadi bakalım. 1, 2, ve 3. Desteni seçtiğini varsayıyorum. Hadi bakalım, 2'yi buraya alalım. 3'ü böyle alalım. Hazırsan. Şimdi ben zamansız zamana niyet alıyorum. Dediğim şartlarda abone olan olacak, beğenen, yorum atan ya da işte bazen oturum açman gerekiyor, açamıyorsun ya, hadi onlara da gelsin. Yani sonuna kadar videoyu izleme şartı ile. <laughs> Yani mutlaka alma verme dengesini kurmak zorundayız. <laughs> Bazen ben de öyle izliyorum. Ama sonuna kadar izliyorum ki <laughs> uyumlanıyor. Hadi bakalım. Bu şartları sağlayan herkes için zamansız zamana niyet alıyorum. Hazır Merkür Retrolarındayken o aklınızdaki kişiyle sizin aranızda olan üçüncü kişiler, ailesi, çevresi, eski eşi, şu anda belki de sevgilisi, kim ise bu sizin kavuşmanızı engelleyen kimler var ise onlarla arasına nasıl, size bir geri dönüşü var mı ve neler olacak? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Aldım, kabul ettim. İlk önce onlarla arası nasıl? Yani o aklınızdaki kişiyle onlarla arası nasıl? Onlara karşı bakın. Şöyle, onlara karşı arası nasıl diye sorduğumda kibir, ego yapmıyor. Biraz bu desteği seçenler ailesi olabilir. İşte maddi problemleri olabilir. Çalışması da olabilir. Neden? Üçüncü neden onu da sorabiliriz. Bak o da olabilir. Hani bu kişinin belki o aklınızdaki kişiyi bunları sağlayacak bir insan da olabilir. Yani böyle sanki onlar sayesinde böyle maddi imkanları sağlamış olabilir. Onlara karşı sanki böyle oyun hile yapıyor. Duygularını belli etmiyor ama sevgisi yok. Yani bu desteği seçenler daha çok ailevi, çevreyle ilgili problemleri olanlar gibi görüyorum. Ha, Simurg bizim aramızda birisi var diyorsan, eski eşi olabilir diyorsan engelliyor. Ya da bir sevgilisi var diyorsan, bakın onlara karşı bir kibir egosu yok ama sevgisi de yok. Hatta aralarında böyle yalan dolan var ve böyle duygularını saklayan, gizleyen bir durumda gözüküyor. Sanki böyle karşı tarafın ısrarıyla ilerleyen bir durumda bir konuda aydınlık yaşayacak ve artık o hani ego çalıştırmayan insan ne yapacak? İnatlaşacak. Yani bir şeyler farkına varacak, aydınlanacak. Çünkü şu anda gözlemlemede. Bu insanın bu üçüncü kişi sebebi neyse belki aile bağı, belki maddi problemleri de olabilir. Ama illa bir kişi var diyorsan o kişiye karşı sevgisinin olmadığını, hatta işte o kişi tarafından ilerletildiğini artık ne yapıyor? İnat, gurur yapıyor. Bir şeyler aydınlığa kavuşuyor. Peki bu üçüncü kişiler çıkacak mı bu destede soruyorum. Bir çıkmazlık var, bir çıkış yolu var. Bu üçüncü kişiler çıkacak mı? Şu anda olmasa da, çünkü arada bir bağ, sevgi bağı var. Bu ailesi ise ailesinden kopamadığını ama şu anda mutsuz olduğunu ama bu üçüncü kişilerin, hani aranızdaki meselenin üçüncü kişilerin ile ilgili sorunlarla ilgili bir çıkış aradığını söylüyor. Peki size bir geri dönüşü olacak mı? Yani belki size sevgilisi varsa, üçüncü kişi varsa bir geri dönüş olacak mı? Size bir kavuşma olacak mı diye soruyorum. Evet, şu anda bir ayrılık, bir yoksunluk yaşıyorsunuz. Baya baya uzaklaşmış, yoksunluğunuz var. Evet, bir kavuşum, bir özlem var. Bu hasret bitecek. Bir kavuşum özlemi var. Büyük ihtimalle bu sizi, bu aranızdaki sorun aile, maddiyat olanlar özellikle bunun çıkışını arıyor. Çünkü size karşı bir sevgisi var. Evet, sizin acınızı, yoksunluğunuzu yaşıyor. Emin olun, hani evet belki ayrı olabilirsiniz. Belki sebep ne olursa olsun sizi özleyen bir insan, yoksunluğu çeken bir insan bir yol bulacak ve sizinle tekrar bir barışım, kavuşum sağlayacak. Peki sonunuz ne olacak o kişi ile? Kesin net olaylar, zaferler sizinle olacak. Bak, kesin net bir dönüş olacak. Aldım, kabul ettim. Dediğim gibi aile ise daha çabuk olur arkadaşlar, maddiyatsa. Bu maddiyat üçüncü mesele olarak düşünmüyoruz ama bu bile olabilir, iş, maddi konular. Böyleyse bir barışma, kesin bir zaferiniz olacak diyorum. Haydi bakalım, bu desteği soruyorum. Siz söyleyin işte Ali Ayşe arasındaki üçüncü kişiler, üçüncü meseleler. Zamansız zamanı niyet alıyorum. Abone olan olacak, beğenen, yorum atan ya da videoyu sonuna kadar dinleyen herkes için o aklınızdaki kişiyle üçüncü kişiler ya da meseleler arası nasıl? Bir size geri dönüşü var mı? Peki sonunuz ne olacak? Sizi neler bekliyor? Bu mevzularda neler olacak diyorum. Kartlarım en doğru bir şekilde bana yol versin, ışık olsun. Soruyorum, aklınızdaki kişiyle üçüncü kişiler arası nasıl?
Evet, şu anda etkileşim halinde, duygusal, bir geri dönüşlü, böyle mutlu ki giderken bu kişi biraz da anne olabilir, eski eşi olabilir, bir üçüncü enerji olabilir. Öbür destede şey çıktı, daha çok aile çıktı ama aralarında bir böyle anlaşma, sözleşme yapmış gibi bir durum var. Yani hane bir durumu var, hane durumu var. Ama artık bu durumlar bitiyor. Çünkü aralarında bir yoksunluk, bir hayal kırıklığı olmuş. Yani her şey belki onlar için çok güzel giderken bir yoksunluk var. Şu anda aşırı derecede duygusal, şu anda bir böyle sanki inat, karşı tarafın inat gururu yok ama sizin aklınızdaki kişinin onlara karşı bir hayal kırıklığı, ne bileyim bir görmezden geldi, bir duygusallığı, belki bu kişi evli, eşiyle mi ayrılacak diye soruyorsunuz. Bak böyle de bir şey çıktı bak bu destede. Şu anda aralarının bozuk olduğunu ama karşı tarafının inat yapmadığını, bir sorun olduğunu gözü. Peki tamamen bitecek mi? Diyelim bu üçüncü kişiler bir belirsizlik, bir çıkmazın hakim olduğunu, hangi yöne gidebileceğini bilemediğini. Yani bu bilmiyor şu anda. Aşırı derecede depresyonda, aşırı derecede üzüntüde. Özellikle üçüncü kişisi olanlar, yani bir kadın ya da bir erkek, artık siz erkek kadın olabilirsiniz. Anlar aralarında sorun olduğunu ve ne yapacağını bilmiyor. Peki size geri dönüş olacak mı? Ay sen bundan evlenmek mi istiyorsun? <laughs> Ha? Sen evlenmek mi istiyorsun? Ama aile mi istemiyor? Ya da o mu çok dik? Ya da siz evlisiniz, o mu çok soğuk? Ya bakar mısınız? Evliler, yani evliler de var bu işin içerisinde. Aileleriyle sorun ya da eşinin birisinden şüphelendiğiniz varsa merak etmeyin. Her şey düzelecek. Size geri dönüş hatta tez vakitte olacak diyorum. Peki kalıcı mı olacak bu dönüş? Biraz akıl oyunlarıyla geliyor. Hikayenize göre adımları mantıklı atacak ve kalıcı olacak. Hatta sizi böyle geçmişten gelen bir insan maddi manevi de maddi olarak da bolluğa verecek. Ama şunu söyleyeyim. Bakın evliyseniz bir ilişkisi olduğunu düşünüyorsunuz. O kişiyle arasında sorunları olduğunu ve sizinle olan ilişkisini düzelteceğini söyleyeyim. Ailesi varsa ne çıkmaz yol bulamadığını, Ama bu ailesiyle de sizin aranızı toparlayacağını, yani bu desteği seçenler mevzu neyse, aile, çevre, işte eşindir ya da onun eski eşidir, neyse aralarının bir kez bozuk olduğunu ve ne yapacağını şu noktada bilemediğini ama bu noktadan size doğru döndüğünü ve kalıcı bir dönüş sağladığını ve adımlarını biraz geçmişte kibirli de yapsa, inatçı da olsa toparlayacağını, gözetleyeceğini söylüyor. Aldık, kabul ettik. Öbür desteden daha da iyi. Ve bunlar tez vakitte olacak şeyler. Hani derler ya, eli kulağında olacak mevzular. Haydi bakalım. İlk iki deste iyi. Haydi bakalım. Üçüncü deste. O aklınızdaki kişiyle aranızdaki üçüncü kişi çıkacak mı? Araları nasıl? Size tam bir geri dönüşü olacak mı? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Aldım, kabul ettim. Haydi bakalım. İlk önce araları nasıl? Görüyor musunuz? Ah maskeli bunlar, maskeli bunlar. Aralarında yalan, dolan, ihanet, entrika, bağımlılık olan, biraz da maddi çıkarları gözeten, böyle bekliyor. Sanki böyle parası için, <laughs> malı, mülkü, parası için olan, böyle bekleyiş enerjilerinden olan ama yaralılar. Oh, iyi oldu onlara. Bir yalan dolan çıkacak. Bir yaralı, bir barışık. Sanki böyle araları bir iyi bir kötü. Ya bu ailesi de olabilir, çevresi de olabilir. Bir çıkış yolu arayan, bir türlü çıkış yolunu bulmayan ve karşı tarafı üzen ve zorlayan bir durumda. Ama yine toparlıyorlar arkadaşlar. Bu kim böyle ya? Valla ortada maddiyat var, yalan var, ihanet var, dolan var. Yaralı yaralı gidiyorlar. Yok, araları iyi, toparlıyorlar. Yani böyle toksit ilişki gibi. Bu aile olur, çevre olur, işte sevgilisi olur, ne bileyim üçüncü karısı olur. Çünkü üçüncü kişi de karısı da olabilir. Ya da sevgilisi de olabilir. Yani böyle çok mutlu değiller, çok iyi değiller ama hep bir aradalar. <laughs> Şey gibi böyle. Yani bir küs bir barış ilerliyorlar. Yani çıkış arıyorlar, işte inat yapıyorlar, ne bileyim bekliyorlar, sonra eyleme geçiyorlar ama arada çok büyük yalan var. Yani maskeli davranıyorlar. Ama şu anda aralarını toparlıyorlar. Tamam. Peki bu durum bitecek mi diye soralım. Bu mutluluğu bitecek mi diyorum. Diyor ki bizim sorunlarımız olsa da ilerleyeceğiz diyor. Peki bunlar bitecek mi diyorum. <laughs> Bunlar bitecek mi diyorum. Biraz daha soruyorum. Geceleri çok düşünsek de takılsak da diyor.
Eyleme geçmeyecek. Hatta arkadaşlar bu karşı taraf kimse, üçüncü kişi ne yapıyor? Mahvediyor, ediyor. Ya mahvolduğu halde devam ettiriyor. Peki bu aklınızdaki kişinin size bir dönüşü olacak mı diye bir sorayım. Bir kez sizi çevrede sorgulatıyor, sizi izletiyor, sizi stokluyor. Ya size karşı sevgisi var. Bak size de karşı. Bu biraz da aile de kokuyor ha. Onu da söyleyeyim. Pişmanlığı da var. Dönecek mi diye sorayım. Pişman bakın. Bu desteği seçenler o üçüncü kişilere uydu diye pişman. Ama sanki böyle çıkmazdaymış gibi hissediyor. Peki geri dönecek mi? Şu anda bu desteği seçenler dönüş yok. Evet sizi seviyor, sizinle ilgili bilgi alıyor, bir pişmanlığı var ama çok soğuk davranıyor. Bir kart daha seçeyim ya, dayanamayacağım. Yok kuzum. Yok yok. Sanki buna yemin etmiş. Ne yaptı? Büyü mü yaptırdı acaba? Kızlar büyü mü yaptırdılar? Olabilir mi? Bak ben hiçbir videomda bunu demiyorum. Araları da iyi değil. Bir küs bir barışık. Karşı tarafta yorulmuş, sorunlarla gidiyor. Sizi dinleyen, izleyen, seven ve pişman, geceleri sizi düşünen bir insan. Ama bir türlü dönüş yok. Olabilir mi? Bilemedim. Ki ben bu konulara asla girmek istemiyorum. Bu desteği sizi sevse de, yaptıklarına pişman olsa da, üzse de dönüş yok. Çok üzgünüm. Yani bu üçüncü kişiler ne yapıp edip hayatlarından çıkmayacak. Ha, Simurg bizim üçüncü kişilerle devam eden bir ilişkin var ise kuzum evet yaptıklarına pişman, üzgün ama maalesef şu anda değil. Ay üzüldüm. İlk iki destem iyiydi. Bu deste biraz şey oldu ama kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.